Selamlar arkadaşlar, yeni bir P E S Mobile videosu. Oyun az önce açıldı. Çeşitli ödüller verildi. Oyunda yedi yüz milyon indirmeye girdiği için. Öncelikle şurada bakalım neler var. Burada bir tesadüfi anlaşma vardı. Bunlar değil de. Hmm. Şuydu. Aldık bir. Sözleşmeye girsek. Hmm, nereden veriyor bunu? Ha, buradan veriyor. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Belki bir şeyler verir. Şöyle en aşağıdakine tıklasak. Sonra bir tane kime tıklasak? Şurada Lizarazu'ya tıklayalım. İptal et ve bastık. Bakalım kim gelecek. Evet, pek bir şey gelmeyecek galiba. Atla dedik. üç yıldızlı futbolcu geldi. Ee, nereden açalım? Şimdi şuradan açalım. İki tane. yüz bastık. Güzel futbolcular var içeride. Kim gelecek bakalım. Gelen isim Theo Hernandez. doksan beş seviyeli isim. Güzel oldu Theo Hernandez. Bir tane daha yüzlük açsak. Güzel. Paketteki Rodri ve Salah'la birlikte en yüksek seviyeli isimdi Theo Hernandez. Güzel oldu. Şimdi gelen isim yine İtalya'dan Frattesi. doksan üç seviyeli bu oyuncu da. Tümünü gör desek. Burada Cengiz Ünder ve Abdülkerim var ligimizden. Diaby de var burada dikkat çeken. Güzel bir paket olmuş. Şuradan tümünü al desek. Rüdiger. Rüdiger'i herkese veriyorlar galiba. Benim arkadaşıma da çıkmıştı. Bunlar da Tayland'dan, Endonezya'dan falan oyuncular veriliyor. Evet arkadaşlar, paket açılımı bu şekildeydi. Bir sonraki P E S Mobile videosunda görüşmek üzere.